Hac suresi iniş sırasına göre seksen sekizinci suredir. Ama klasik düzenlemede yirmi ikinci suredir. Ama iniş sırası bizim için önemlidir. Yani yüz on dört surenin seksen sekizinci suresidir. Kronolojik olarak yani sıraladığımız vakit. Mesela Hac suresinde çok önemli bilgiler var. Ve mesela bir tanesini sizden paylaşmak istiyorum. otuz birinci ayet. Diyor ki Hac suresinin otuz birinci ayet. Allah için hanifler olun diyor. Yani ne demek Allah için hanifler olun? Siz diyor her zaman doğrunun peşinde koşun diyor ve doğruyu araştırın diyor. Hiçbir zaman diyor körü körüne diyor bir insana inanmayın diyor. Çünkü insan da hata yapabilir, o da yanlış öğrenmiş olabilir diyor. Ve o yüzden e, aklınızı kullanarak, gözünüzü kullanarak, Kur'an-ı Kerim'den yardım alarak, bilim de alarak siz her zaman diyor doğrunun peşinde koşun diyor. Çünkü siz tereddüt etmezseniz diyor doğruya ulaşamazsınız diyor ve kendinizi dolayısıyla geliştiremezsiniz. Kendinizi geliştirmek için tereddüt etmeniz lazım. O tereddüt ruhu sizi gerçeğe ulaştıracaktır.